Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu geçmiş ümmetleri, milletleri biz sana beyan ediyoruz. Onların haberlerini, başlarına gelen haberleri sana anlatıyoruz. Elçileri geldi apaçık delillerle onlara gerçekleri anlattı. Onlar iman etmediler, peygamberlerini tekzip ettiler. İman etmelerini gerektiren çok sebepler oldu ama kalpler mühürlenince iman etmediler. Cenab-ı Hak küfürde ısrar eden insanların kalplerini böylesine mühürler. Firavun'un evet imanını gerektirecek çok sebepler var mıydı? Musa Aleyhisselam dokuz tane mucize gösterdi ona. İman etti mi? Etmedi. Peki Ebu Cehil'in imanını gerektirecek mucizeler oldu mu? Hem de ne mucizeler oldu? Peki Ebu Cehil iman etti mi? Etmedi. Demek ki Cenab-ı Hak bir insanın kalbini mühürleyince artık o bir daha adam olmuyor tabiri caizse. Buradan ben şunu söylemek isterim. Eğer günahımız var da ağlamıyorsak, yanlışımız var da tevbe etmiyorsak, acaba benim kalbim mühürlendi mi diye korkmak lazım.